Serbest Vuruş YouTube kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerle birlikteyiz. Herkese sağlık ve mutluluk dolu bir akşam diliyorum. Trabzonspor'da yaşanan gelişmeleri sizlere aktarmaya çalışacağız arkadaşlar. Ee, tabii ki gözler başkanın ifade ettiği o iki transferde. Ee, aslında birçok gazeteci arkadaşımız araştırma yapıyor. Bu kim olabilir diyor. Acaba Yunan medyasının iddia ettiği oyuncu mu? Hatırlarsanız Adam, Adam Serin'le alakalı olarak e, Yunan medyası biliyorsunuz Sport Dog bir iddiada bulunmuştu. Daha sonra bizim yaptığımız beş milyon euroluk teklifin reddedildiği iddiası vardı. Ardından da arkadaşlar yine Sport Dog şunu söyledi. E, biz haberimizin dedi arkasındayız. Glasgow Rangers müsabakalarında, Avrupa Kupası maçlarında oyuncuyu oynatabilmek adına bu transfer sonra açıklanacaktı. Biz bunu erkenden açıklayınca bir anlamda yalanlama geldi ama Trabzonspor oyuncuyla bir nokta üç milyon euro karşılığında dört yıllık anlaşmaya vardı. Bakın rakamlar konuşuluyor. Ee, ve Trabzonspor Panathinaikos takımıyla da beş milyon euro karşılığında e, anlaşmaya vardığını ifade etmişti Sloven orta saha, merkez orta saha oyuncusuyla ilgili olarak. Ama arkadaşlar tabii ki bir bekleme içerisine gireceğiz haliyle. Bu acaba başkanın bahsettiği isim bu mu? Çünkü her kafadan çok farklı bir ses çıkıyor. Twitter'da farklı şeyler yazılıyor. Farklı isimler gündeme geliyor. Şu an şunu söyleyeyim. Birazdan o Fatih Tekke'nin dün yaptığı açıklama aslında biraz bize yol, ışık tuttuğunu sizlere söyleyelim arkadaşlar. Yolumuza ışık tuttuğunu söyleyeyim. Yine e, arkadaşlar bir tane biliyorsunuz kene var arkadaşlar. Keneyi bilirsiniz hepiniz, böyle insana yapıştığı gibi yapışır arkadaşlar. Eee Arkadaş ben anlamadığım bir şey var. Tamam, senin dinin, imanın para. Saat başı video çekmek zorundasın çünkü sen parayı her şeyden çok seviyorsun. Arkadaşım bırak millete sarmayı ya. Sana ne benim kapaklarımdan alıp şikayet ediyorsun millete. E, Twitter'da da bir şey çıkmayınca, o Twitter'dan aldığın arkadaşlar da bir şey yazmayınca çıplak bir vaziyette ortada kaldı. E, ne yapayım, ona sarayım buna sarayım. Arkadaş git ya. Yakamdan düş ya. Ya bak benim de bir sabır taşım var. Bir çatlarsa hiç iyi şeyler olmaz. Bak benim yani benim ağzımı çok açtırma. Bu, bu konuyu kapatalım. Beni şikayet eden adam, adam önce bir aynaya bakacak. Üç gün önce, dört gün önce Trabzonspor'un yaptığı otel anlaşmasını kap geldi, anlaşma tamam diye duyuran kim ya? Kim kim? Sen ya, insanları kandırdığımı söylüyormuş da asıl insanları kandıran sensin ya. Otel sponsorluğu transfer oldu öyle mi? Ya bırak Allah'ını seviyorsan, patlatmadığın bomba, kaldırmadığın uçak kalmadı ya. Bir aynaya bak.
Ne olduğunu anlarsın. Sabahki video, akşamki videoda dev takas diyorum, on beş dakika sonra Uğurcan'la ilgili dev takas Shakhtar Donetsk. Brezilyalı oyuncu ile ilgili şu haber pat on beş dakika sonra. Utanmadan milletin haberlerini alıyorsun, paylaşıyorsun. E ben yaptım, ben ettim. Bir tane seven gazetecim var mı konuştu? Sana soruyorum, bak isim veriyorum. Yunus Emre Sel, Haluk Ayyıldız, Halil Şanlı. Bir tane var mı konuştu? Hasan Tuncel. Bir tane gazeteci yok seni seven. Konuştuğun yok çünkü herkese yanlış yapmışsın. Yükselmek adına herkesin ba- sırtına basıp bir yerlere gelmeye çalışan aslında zavallı bir insansın ya. Bak sana daha cevap vermek istemiyorum. Dilinden çıkar. Uğraş bulamıyorsan video bana söyle, ben sana haber gönderirim arkadaş. Haber gönderirim. Eğer bir sıkıntın varsa video çekmekte ben sana gönderirim. Millete sarma. Herkesin kendi yolu var. Allah herkesin yolunu açık etsin. Ama önce bir aynaya bak. Utanmadan otel haberini, Trabzonspor yap otel sponsorluğunu kap geldi anlaşma tamam diye duyuran kim ya? Sensin ya, bugün tutmuş bana doğrucu Davut oynuyorsun. Yapma. Arkadaşlar çok özür diliyorum. Bakın yani cevap vermek istemiyorum ama yani öyle bir noktaya getiriyor ki insanlar. Ya bırak arkadaşım, yap işini ya. Yaptığın işlerle övün ya. Yaptığın işlerle övün. Boş işlerle uğraşma. Ha senin vaktin bol belki. Boş işlerle uğraşıyorsun, ona bir şey diyemem. Arkadaşlar e, çok özür diliyorum çaldığım vaktinizden ötürü ama hani bir tabir vardır. Kaşınanı kaşıyacaksın ki bir daha buna cüret etmesin arkadaşlar. Adam ama adamın şey, hani bir şey var, yüzsüzlük vardır böyle. Yüzsüz adam ya, ne dersen de hiç önemli değil ya. Üç gün önce otel haberini ya. Anlaşma tamam, kap geldi diye millete yuttur, yedir, okuttur, izle, bilmem ne yap. Bugün gel bana doğrucu Davut yap. Kendi kapaklarına bak, kendi haberlerine bırak beni sen. Yani kendi, her koyun kendi bacağından asıl. Yaptıklarınla kendini bir yargıla, ondan sonra millete bak. Haber bulamıyorsan gel bak, açık söylüyorum. Söyle bana, ben sana her gün iki üç tane haber atarım. Çünkü sen parayı seviyorsun. Günde on, on, yedi, sekiz, dokuz tane video çekmen lazım. Tıkanırsan bana sarma. Git, ben sana haber veririm. Evet arkadaşlar, geçelim Trabzonspor'daki diğer detaylara. Önce şunu hemen belirteyim. Lundstram'la ilgili bugün Twitter'da özellikle çok fazla e, Erokspor'la oraya mı gidiyor gibi bir takım söylemler var. Şimdi Lundstram Erokspor'u yakın takip aldı. Sosyal medyadan takip aldı. Ama bunun nedeni arkadaşlar oyuncunun oraya gideceği, oyuncunun orayla görüşmesi değil. Ben e, teknik direktör Osman Özköylü ile konuştum. Benim çok e, sevdiğim kadim dostlarımdan biridir Osman Özköylü. E, orada biliyorsunuz bir tane İskoç oyuncu var. Merkez orta saha, otuz üç yaşında. O takımda olduğu için Erokspor'u e, takip ediyor. Yoksa Erokspor'un oyuncuyla bir teması yok, bir isteği yok. E, onu belirtelim sizlere. Hani belki bazı arkadaşlar böyle bir yanlış yönlendirme içerisine girebilir. O şeyi en azından ortada kaldırmak adına böyle bir şey yapalım. Şimdi arkadaşlar birazdan tabii şöyle de bir durum var. İstediğimiz oyuncular bir bir elden çıkıyor.
Ama bir taraftan da tabii ki yeni isimler koymak zorundayız. Fakat dün Fatih Tekke'nin yaptığı açıklama aslında biraz bizim sıkıntı çekeceğimizi gösteriyor. Neden derseniz sabırlı olalım dedi. Bakın bir teknik direktör ligin başlamasına bir ay kala kampa kadar, Erzurum kampına kadar dört tane oyuncusunu en azından bunları katın diye isteyen bir teknik direktör eğer sabır diliyorsa arkadaşlar içeride ve dışarıda ciddi anlamda hem getireceğimiz oyuncular hem de gözden çıkardığımız ayrılmayı düşünen oyuncular noktasında ciddi sıkıntılar yaşadığımızı zaten gösteriyor. Ha belki biraz daha süreç uzayacak. Belki bir hafta içerisinde birçok transferi bitiremeyeceğiz. Belki sona kalacak transferler olacak ama bunun sinyalini verdi arkadaşlar. Ya biz tabii eleştiriyoruz, tepki koyuyoruz ama bir de şu pencereden bakmak lazım. Para yok. Çıkış yapamıyorsun. Oyuncu gönderemiyorsun. Git diyorsun, adam ver paramı gideyim diyor. Hani bu taraftan da az da olsa biraz hak vermek lazım. Ama şunu irdeleyelim. Bu takımı, bu kadrolara, bu oyuncuları bu takıma kim aldırdı? Kim müsaade etti? Buradan eleştiri yapılabilir arkadaşlar. Bakın hiç düşünmeden yapılan, yarın ne olur hiç düşünmeden yapılan her transfer bugün bizim önümüze büyük bir engel olarak çıkıyor arkadaşlar. Şimdi Virginius konusu kapandı. Adam Young Boys'a gitti. Bak biz daha fazla para verdiğimiz halde hem kulübüne bakın Lille hem oyuncuya daha fazla para verdiğimiz halde Avrupa'da yoksan artık bilmiyorum oyuncunun kafasında neler var. Başka takımı gittiğim, kiralık oynadığım bir yer, orada oynamak istiyorum diyor. Saygı, e, saygı göstermek lazım arkadaşlar. Ama dediğim gibi yani Boga başkanın söylemiyle zor arkadaşlar. O zaman çıkalım oradan. Ha belki şu bekleniyor, biraz bekleyelim. Boga ile ilgili bizim kadar ciddi anlamda ilgilenen yok. Hani bir on beş yirmi gün geçerse Boga bizim istediğimiz rakamlara gelir. Yani başkan on beş dedi. Fransa medyası on milyon euroya indi iddiaları var Boga ile ilgili olarak. Yeni bir hamle gelir mi? Bilmiyorum arkadaşlar. Ama on beşten biraz aşağı indi vurgusu var. Özellikle Fransa medyasında. Ama hala biz gündemden bu oyuncuyu çıkarmadıysak, hala bir alternatif sol açıkla sıkı anlamda görüşmeye başlamadıysak demek ki burada bir e, beklenti var. Burada bir hareketlilik olabileceğine inanıyor. Dün de Fatih Hoca'nın sabır istemesi biraz transferlerin, gidecek oyuncuların, hani biz biraz e, tez canlıyız, çabucak her şeyi istiyoruz ama biraz gecikmeler yaşayacağının da sinyalini aslında Fatih Hoca dün itibariyle arkadaşlar verdi. üç oyuncuyla fesih görüşmeleri başladı. Devam ediyor diyelim aslında. Çünkü bir buçuk iki ay önce başlayanlar da var arkadaşlar. E, Barisic, Teklic ve diğer bir isim Lundstram. Arkadaşlar herkesin maaşını vermeye kalksak ciddi çok büyük bir külfet. Hani bir de oyuncu aldığın anda diğerinin eli güçleniyor.
Buradaki oyuncu diyor ki nasıl olsa benim yerim oyuncu aldı, ver benim paramı diyor. Taksit yapalım, onu bile istemiyor arkadaşlar. Ya oyuncu burada Fesih'e getirecek anlaşmada iki tarafında tatmin olması, iki tarafında ortak bir noktada buluşması lazım. Bu arada Draguş'un menajeri bugün açıklama yaptı ama muhtemelen, bakın bunu sık sık yapmaya başladı bu aralar. Benim aklıma şu geliyor. Muhtemelen şu e, haberler çıkıyor ya, özellikle Draguş'a kiralık olarak ya da satın, satın alma noktasında bonservisiyle birlikte talip olacak bir takım olursa oyuncuyu gözden çıkarabiliriz. Söylentileri karşılığında oyuncunun menajeri çıkıp bir açıklama yapıyor. Diyor ki biz buradayız. Burada mutluyuz. Oyuncu Trabzonspor'da kendini kanıtlamak istiyor. Biz buraya adapte olmak istiyoruz gibi bir söylenti içerisinde. Çünkü bir takım isimlerden de çıkmak lazım arkadaşlar. Şu anda on beş tane yabancı oyuncum var. Hani bu federasyonun aldığı karar, buna da anlam vermek çok zor. Yani sezon başı bir karar alıyorsun, iki ay sonra bir karar daha alıyorsun, üç ay sonra bir karar daha. Arkadaş bir, bir karar al, doğru ya da yanlış arkasında dur. Ha bu alınan karar bizim işimize daha çok geldi ama düşünmeden alınan karar, madem bu iş bu noktaya gelecekse ya şunu düşünsen de iki bin üç yerine iki bin dört, iki bin iki, iki bin bir neyse vereceğin kararı iki bin üç değil de iki bin olarak versen bugün belki bu kadar ne eleştirilirsin ne de bu kadar gündem olursun. Ya bir federasyon bir karar verip bir ay sonra verdiği kararı değiştir. Bu bir değil, iki değil, üç değil arkadaşlar. E şimdi bunu zamanında söyleseydin belki Trabzonspor iki bin iki oyuncu alacaktı. Bıraktı. Niye? Kontenjana uymuyor. Daha tecrübeli isim alayım diye. E şimdi iki bin ikiyi alabilirsin diyorsun. Oyuncu farz edelim gitti bir başka takıma. Ne oldu? Bir uğraş, bir külfet, boşa geçen bir zaman diye düşünüyorum. Bu gerçekten Trabzonspor'un lehine gibi bir karar. Birçok takımın lehine gibi görülse de keşke zamanında bunu alabilseydik bu kararı arkadaşlar. Draguş'a da dediğim gibi yurt içinden teklifler var. Yurt dışından Legia Varşova'nın ilgisi var ama oyuncu pek gitme taraftarı değil. Ha hem ekonomik olarak hem e, oyuncu maaşı olarak hem de bizim e, bonservis olarak e, beklediğimiz rakamlara gelirse bu transfer arkadaşlar gerçekleşebilir. Onu da en azından sizlere söylemiş olalım. E, bunun dışında arkadaşlar on numara Lucas e, Ribeiro, sabah biliyorsunuz haberi verdik e, sizlere. Orada Cruzeiro, Fluminense ve Saint-Étienne kulüpleri de devrede. Yurt dışı basını bunu yazdı. Ben sıcak yerinden, kaynak yerden biliyorsunuz e, o takımın e, Sundowns takımının yardımcı antrenörü de Kompela. Yine Muhsin Ertuğral var. Trabzonspor'da Yılmaz Vural döneminde çalışmış. Orada teknik direktörlük yapmış. Hem Sundowns kulübünü çok yakından tanıyor hem de orayla ilişkileri olan kişilerden haberleri alıyoruz arkadaşlar. Yani birileri gibi orada Twitter'da ne yazdığı belli olmayan, doğru mu değil mi diye şey yapmadan biz kaynağından alıp en doğru bilgileri sizlerle paylaşıyoruz. Ha, bir saat sonra bizim haberleri alıp kullanıyorlar. Bunda da yapacak bir şey yok arkadaşlar. Hani keşke alıp kullansalar da hani bir değer bilseler.
Adam alıyor, haberi kullanıyor, bir de bizi eleştiriyor. Neyse arkadaşlar, geçelim diğer bir konuya. Ee, şöyle bir şey var. Ee, Lucas Ribeiro konusunda Trabzonspor bir teklif yaptığını söyledik. Ama devreye birileri girdi. üç tane takım var. Bu takımlarla beraber Transfermarkt'taki değeri iki buçuk milyon euro, bu rakamı biraz aşacak gibi bir görüntü var arkadaşlar. Onu söyleyeyim sizlere. Ee, söyledim. Kulüp başkanı dünyanın sayılı zenginlerinden, yani o bize para lazım aman oyuncu satalım mantığında değil. Ama üç dört tane teklif de varsa ister istemez burada en yüksek rakamı veren takıma oyuncusunu satmak isteyebilir arkadaşlar. Adam zengin diye herhalde e, bedavada bir oyuncu verecek hali yok. E, ama dediğim gibi bu sene çok ciddi bir çıkış yaptı. Keşke biz bunu biraz daha erken bulabilip tespit etseydik. Belki bugün çok rahat kadromuza katabilirdik. Stoper noktasında arkadaşlar şöyle bir bilgi paylaşayım sizlerle. Trabzonspor Poznan Kulübü ile görüşmelere başladı. Kimin için? Alex Douglas için. Ama yine söylüyorum, biraz beni tedirgin eden bir oyuncu. Ama şu bir gerçek, Trabzonspor aslında bazı oyuncularla belki görüşüyor gibi yapıyor ama hala aklının da Voch'ta olduğunu söyleyelim arkadaşlar. Çünkü Rennes kulübüyle anlaştık. Voch e, orada Wolverhampton'dan bir ilgi var. Onu bekliyor. Belki Wolverhampton bir başka oyuncu alacak. Voch boşta kalırsa Trabzonspor yirmi üç yaşındaki Fatih Hoca'nın da çok istediği, onayladığı bir stoperi alma gayreti içerisinde olacağını da söyleyelim. Bu arada Kingue, sabah unuttum bunu size. Daha önce Trabzonspor'un gündemine gelen Fransa Ligi'nden Le Havre takımının formasını giyen Kingue ile ilgili de Beşiktaş'ın ilgisinin olduğunu söylüyorum. Enteresan bir transfer dönemi. Kime talip olsak bu yıl çok fazla Beşiktaş var arkadaşlar. Daha önce bazen Fenerbahçe, bazen Galatasaray ama bu yıl ya birçok transferin altından açıkçası Beşiktaş çıkıyor. Acaba diyorum birçoğu tamam menajer önerileri anlarım ama yani Trabzonspor'un ilgilendiği ya da gündeme aldığı bir oyuncu, ya başka stoper oyuncu yok mu da bu kadar büyük bir global dünya içerisinde aynı isimlere yöneliliyor? Hazıra konmak mı? Ya Trabzonspor ilgileniyorsa iyidir deyip mi pazarlık aşamasına geliyorlar? Onu bilmiyorum ama şu anda Alex Douglas'la Trabzonspor ilgileniyor ama aklının bir anlamda da kulağının Voch'tan gelecek haberde olduğunu da arkadaşlar sizlere söyleyelim. on numara için bilmiyorum. Biraz önce o konuyu unuttum. Bir yeni bir teklif konusu gündeme gelir mi? Bekleyip biraz göreceğiz arkadaşlar ama şöyle söyleyeyim, iki buçuk milyon euroya alınabilecek bir oyuncu gibi durmuyor. Onu söyleyeyim. Çok yetenekli, altın ayakkabı kazanmış, kıtalar arası Dünya Kupası'nda iyi işler yapmış. Dortmund iki bir yenilerek elendi ama o maçta da attığı gol hala konuşuluyor. Evet, etkili mi etkili. Sadece biliyorsunuz sabahki video izlemeyenler varsa Kompela'nın söylemiyle sadece bir on numara olarak bakmayın diyor.
Sol kenarda da oynayabilen, hem teknik, bakın hem teknik hem süratli, driplingi çok iyi, adam eksiltebilen, çalımları, ayakları, bilekleri çok iyi olan bir oyuncu diyor. Ha, Trabzonspor alabilir. Bu transfer biraz da diyor, hani bizim başkan oyuncu pek satmak istemez ama oyuncu gitmek isterse diyor, ayrılmak isterse o zaman diyor bu transfer hikayesi gerçekleşebilir şeklinde de eski e, Türkiye Ligimizde oynamış, şu anda da Sundowns takımının e, yardımcı hocalığını yapan Kompela'nın da açıklamaları bu şekildeydi arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim, biraz bekleyeceğiz. Belki yeni isimler gelecek ama başkanın gün vermesi bizi beklentiye soktu. Taraftarları beklentiye soktu. Pazara kadar bir hareketlilik olacak mı bekliyoruz. Boga'da bir e, indirim olacak mı? E, Boga ile ilgili olarak Trabzonspor yeni bir girişim yapacak mı? E, onu da en azından bekliyoruz ama dediğim gibi sanki bir sessizliğe, bir yavaşlamaya doğru girdik. Biraz bekleyeceğiz belki birkaç gün. Çünkü ben bu hafta çok ciddi kıpırdanma bekliyordum. İki gün geride kaldı. Bakın pazartesi salı geride kaldı. Ne oyuncudan çıkabildik, ne fesihten çıkabildik. Ha bu arada şunu söyleyeyim. Bugün bir kap açıklaması daha geldi. Kapağı koymadım yanlış yönlenmeyin diye arkadaşlar. Kapakta yine sermaye artırımı ile ilgili şeyin tamamlandığı söyleniyor. Eğer bu sermaye artırımı ile ilgili son kap açıklamasıysa artık o kasaya o para girsin. Ama üç nokta iki milyardan az olacak. Çünkü e, arkadaşlar hisse senetleri az şeylerle, işte örnek veriyorum sıfır altmış dokuz alıp bir buçukta satılmış, e, üç, üç liradan satılacağı yönünde bir bilgi vardı. Trabzonspor bunu S P K'ya şikayet etmişti biliyorsunuz. Ardından birkaç revize durumla karşı karşıya kaldık ama son e, kap açıklaması inşallah bu sondur. Geldi, kısa süre içerisinde o para girerse inanın Trabzonspor rahatlayacak. Bakın fesihler peş peşe gelecek. Çünkü ya bahsedilen oyuncular e, oynamadıkları sezonun parasını almak durumunda. Bakın koca bir camia, Trabzonspor büyük bir camia, aldığınız oyuncuları bile satamıyoruz. Niye? Alan yok arkadaşlar. Ama elde mevcut kullanacağımız isimlere de teklif var. Bu da bir enteresan durum. Yani Trabzonspor arkadaşlar aldığı her oyuncuyu bence rahat satmalı. Büyük bir camia, hedef olan bir camia ama aldıklarımızı satamıyoruz arkadaşlar. Böyle bir sıkıntı var. Burada videomuzu noktalayalım. Bir sonraki videoda tekrar birlikte olabilmek dileğiyle şimdilik hoşça kalın.